Etkinlik on dört. Kapalı bir kaba yirmi beş derece sıcaklıkta bir miktar su koyuluyor. Aşağıdaki şekillerde e, zamanla buharlaşma ve yoğuşma olayının nasıl gerçekleştiği alt mikro seviyelerde e, gösterilmiştir. Ayrıca kaba bağlı olan manometre yardımıyla zamanla buhar basıncındaki değişim ölçülerek sonuçlar tablo şeklinde verilmiştir. Bir bakalım birinci dakika, beşinci dakika, onuncu dakika. Başlangıçta buhar basıncı şuradaki manometrede ölçüyoruz H kadar. İkincisinde burada H artı X kadar diyebiliriz, daha fazla. Üçüncüsünde çok daha fazla. E baktık e, başlangıçta buhar basıncı sıfır. Birinci dakikada dört nokta elli sekiz, on nokta iki. Bir süreden sonra burası da sabitlenmiş. Bir bakalım şekilleri ve tabloyu ince, inceleyerek aşağıdaki soruları cevaplandırırız. Zamanla sıvı ve buhar miktarı nasıl değişmiştir? Sıvı ve buhar miktarlarındaki değişimlerde kabın kapalı olmasının nasıl bir etkisi olmuştur? Şimdi e, su zamanla ne olacak? Birinci dakikada buharlaşmaya başlayacak. Yani sıvı miktarı ne olacak? Azalacak. Buhar miktarı artmaya başlayacak. E, kabın da ağzı kapalı olduğu için e, buharlar ortamı, buhar molekülleri ortamı terk edemeyecek. E, terk edemediği için e, ne yapacak? Sıvının yüzeyine çarparak tekrardan yoğuşacak. Eğer kabın e, ağzı açık olsaydı buhar ne yapacaktı? Dediğimiz gibi ortamı terk edecekti ve burada yoğuşmayı ya da yoğunlaşmayı gö- göremeyecektik. E, kabın ağzı da kapalı olduğu için buharlaşan moleküller de kabı terk edemiyor. Bu nedenle bir süre sonra sıvı buhar dengesi kurulmaya başlıyor. Yani burada onuncu dakikadan sonra buhar basıncının sabit olmasının sebebi de bu arkadaşlar. Bunları yazalım. iki. Birinci dakikada buharlaşma ve yoğuşma hızlarını karşılaştırınız. Görselde yer alan buhar taneciklerinin hareketini dikkate alarak cevaplayınız. Bu durumun ölçülen buhar basıncındaki değişimle ilişkisini belirtiniz. Şimdi birinci dakikaya geldik. Burada görseldeki taneciklerden de anlaşılacağı gibi buharlaşma hızı yoğuşma hızından daha fazla. Çünkü buharlaşanlar bakın yukarı çıkan oklar, e, yoğuşanlar daha az. Burada ölçülen e, buhar basıncındaki artış da e, bunu ne yapacak? Destekleyecek. Çünkü başlangıçta hiç elimizde buhar olmadığı için buhar basıncı sıfır. Birinci e, dakikada dört nokta elli sekiz milimetre cıvaya çıkmış. Bunu da yazalım.
üç. Tabloda ölçülen buhar basınçları hangi noktadan sonra sabit kalmıştır? Buharlaşma ve yoğuşma hızlarını dikkate alarak buhar basıncının neden değişmediğini açıklayınız. Ee, sıvı ve buhar miktarları bu anda nasıl değişmektedir? Bakalım bunların sabit kaldığı dediğimiz gibi onuncu dakikadan sonra bunlar sabit kalmış. Çünkü burada artık buharlaşma hızı yoğuşma hızına eşit olacak. Yani sıvı artık buharına doymuş olacak. E bu noktada da sıvı ve buhar miktarları değişmeyecek. Yazalım. onuncu dakikadan sonra buharlaşma ve yoğuşma olayları durmuş mudur? Buraya baktığımızda buharlaşma arkadaşlar sürekli gerçekleşiyor. Ama burada buharlaşma hızıyla yoğuşma hızı birbirine eşit olduğu için bu olay sürekli arkadaşlar devam eder. Ama aynı hızda olduğu için biz bunu kendi gözümüzle gözlemleyemeyiz. E, bunu nereden anlayacağız? Buhar basıncının sabit olmasından dolayı anlayabiliriz. Geldik. Tablodaki verilere göre yirmi beş derece sıcaklıkta denge buhar basıncı kaç milimetre cıvadır? E, yirmi beş derece sıcaklıkta dengeye ulaştığı basınç arkadaşlar, denge buhar basıncı yirmi üç nokta sekiz milimetre cıvadır. yirmi üç nokta sekizdi galiba. altı. on beşinci dakikadan sonra sıcaklık kırk beş dereceye çıkartılır. Orada sabit tutulursa suyun buhar basıncı nasıl değişir? Moleküller arası etkileşimleri düşünerek açıklayınız. Şimdi sıcaklığı arttırdık. Sıcaklığı arttırınca taneciklerin kinetik enerjisi arttı. Daha hızlı hareket etmeye başladılar. Artık sıvı buhar fazına daha kolay geçmeye başladı. E bu nedenle sıcaklık arttığı için buhar basıncı artacak. Yani ne olacak? Belli bir seviyeye kadar çıkacak. Eğer sıcaklığı kırk beş derecede sabit tutmaya devam edersek orada buhar basıncı yine sabit kalacak. İşte sallıyorum yirmi üç nokta sekiz milimetre civa değil de elli milimetre civa olacak. Bu şekilde yazalım.
yedi. Başlangıçta kaba daha fazla miktarda su konulmuş olsaydı denge buhar basıncında bir değişiklik olur mu? E, denge buhar basıncı arkadaşlar madde miktarına bağlı değil. O yüzden burada bir değişiklik olmaz. Eğer değişiklik olacak olsa düşünün, elimde bir pet şişe var, bir de damacana var. E, bunların ikisinin de ağzını kapattım. Damacanada basınç daha fazla olup damacanayı patlatması lazımdı. Ya da oradaki basıncın, e, yüksek basıncı benim hissetmem lazımdı. O yüzden buhar basıncı arkadaşlar sıcaklığa bağlıdır ama madde miktarına bağlı değildir. yirmi beş derecede sabit sıcaklıkta suya bir miktar sodyum klorür tuzu atılarak çözünürse denge buhar basıncı nasıl etkilenir? Molekül arası etkileşimleri düşünerek açıklayınız. Şimdi ben tuzu aldım. Suyun içerisine attım. Ne oldu? Na artı Cl eksi olarak iyonlarına ayrıldı. Şimdi buradaki sodyum artı ve klor eksi ne olacak? Suyla etkileşim oluşturmaya başlayacak. Hatta burada ne olacak? İyon dipol etkileşimleri oluşacak. E, iyon dipol etkileşimleri de hidrojen bağından daha güçlüdür. E, daha güçlü etkileşim olduğu için, yani buradaki tanecikler e, daha güçlü tutulduğu için gaz haline geçmesi zorlaşacak ve bundan dolayı denge buhar basıncı düşecek.